Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir işlemcilerle CPU madenciliği yapıyoruz. Siz de biliyorsunuz. Benim şu anda halihazırda 3 tane işlemcim var. Bir tane de Ryzen 3 1200 diye bir işlemci var. Onun çok getirisi yok ama onu da eklemiştim. Şu an 3 tane işlemcimle CPU madenciliği yapıyorum. Tabii günlük şu anda 3 işlemciyle 2,5 dolar falan para bırakıyor elektrik çıkmadan. Tabii bu zamana kadar ve işlemcileri Raptor'un madenciliği için kurmuştum ben. Tabii gelirler dalgalı gidiyor, düşüyor, çıkıyor. Şu anda ben Moneroocean havuzuna geçtim. O havuza geçmemin bir sebebi var. Tabii Raptor'uma da geride dönebiliriz. O ayrı bir konu. Burada 5-6 tane algoritmalı kripto para var. Onları anlık getirisi hangisinin yüksekse onda kazıyor olması. Yani mesela atıyorum XMR getirisi yüksekse işlemci XMR'a dönüyor. Ya havuz kendisi döndürüyor. XMR kazıyor. Raptoreum kazançlıysa Raptoreum kazmaya başlıyor. Birkaç tane algoritma daha var. Hangisi kazançta XHV var. Heaven Coin diye bir para var. Ona dönüyor mesela kendisi. Artık o an hangisi güzel getiri sağlıyorsa kendisi direkt ben o algoya dönüp tabi bağlantı kopmadan kendisi Raptorum'a dönüyor, Xhaven'a, yani Haven'a dönüyor ya da XMR'a dönüyor, artık neyse. Kendisi geçiyor ve bize XMR olarak ödeme yapıyor. Havuzda da bunu bu şekilde görüyoruz. Tabi günlük ödemeleri de görüyoruz. Ne kadar günlük para bıraktığını da ben görebiliyorum şimdi. Bugün sıfırdan hem Windows'ta hem de hiveos'ta bakalım Moneroocean havuzunda nasıl kazılır, size onu göstermek istiyorum. Onun için ben sizi buraya alıyorum. Evet arkadaşlar, şu an Moneroocean havuzundayım. Şu an görüyorsunuz 4 tane işlemcim var. Şuradaki işlemci yok sayabilirsiniz. Ryzen 3 1200 işlemcisi. Normalde 3950X 33 kHz veriyor. Ryzen 3 1200'de 3 kHz veriyor. Bunu yok sayabilirsiniz. Şu 3 tane işlemcim var görüyorsunuz. Ryzen 3950X, 3900X ve Threadripper 1920X. Bu 33 kHz, 3923 kHz ve 1920X'de 13 kHz veriyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi burada günlük ödemeleri ben görebiliyorum ne kadar verdiğini. Şu an 3 tane işlemci, şunu yok saydığım için bana 2 dolar 50 cent para bırakıyor. Şurada haftalık ve aylık olarak görebiliyorum. 76 dolar para bırakıyormuş bana. Şu an baktığımda 3 tane işlemcim 500 watt çekiyor, 550 watt gibi çekiyor. Tabi hesaplamayı siz yapabilirsiniz. Yani gene bana para bırakıyor şu anda. Yani aylığa vurduğum zaman 75-76 dolar, yani 700 TL, 800 TL gibi para bırakıyor. Gene 500-600 TL gibi bıraktığını görüyorum. En azından zararda değiliz ve işlemciler karda ve karı bırakıyorlar. Tabii çok fazla bir getirisi yok ama Allah bereket versin diyoruz. Sonuçta kurduk ve çalışıyor sistemler. Şimdi burada Coin kısmına geldiğimizde görüyorsunuz buradaki bazı algoritmaları işlemcimiz kazabiliyor ve kendisi değişiklik gösterebiliyor. Mesela hangisi o an hangisi karlıysa işlemcimiz o şekilde dönüyor. Mesela atıyorum Raptoreum karlıysa Raptoreum'a dönüyor. Atıyorum XMR karlıysa XMR'a dönüyor. Xhaven var mesela, Heaven var. Heaven'a dönüyor. Bu şekilde kendisi devamlı algoritma değiştirebiliyor. Bir kişi bana söylemişti. İşte algoritma değiştirmiyor. Bir kere hangisi kazmaya başlarsa öyle gidiyor diye. Aslında öyle olmuyor. İşlemci kazmaya başlıyor. Atıyorum Raptoreum kazıyor. XMR karlıysa kendisi havuzdan düşmeden, havuzdan değiştirmeden miner programı kendisi XMR'a dönüyor. Daha sonra mesela XMR kazdı bir saat, birkaç saat ya da bir gün, iki gün. Baktı Heaven daha karlı, Heaven'a dönüyor ve o oraya kazmaya başlıyor. Tabii bize her zaman XMR olarak ödeme yapıyor. Burada da gözüktüğü gibi. Şurada Payout kısmı var. Görüyorsunuz. Buraya kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. En düşük 0.03'te veriyor. Ben 0.01'e ayarlamıştım. Ödemeleri bu şekilde alıyor. Your Payment dediğimde ne zaman ödeme aldığımı görebiliyorum. Şu an görüyorsunuz. Bir 11 gün, 10 gün, 8 gün ve 2 gündür de kazmaya başlamışım düzenli olarak. Raptoreum'dan dönmüştüm çünkü. Şimdi istiyorsanız bakalım. Önce HiveOS'ta hemen ardından da Windows'ta nasıl ayar yapılıyor, kazıma nasıl başlatıyor göstermek istiyorum. Burada 3900X işlemcim var. Hemen cüzdan sayfasına geliyorum arkadaşlar. Cüzdan sayfasından cüzdan ekle diyorum sağ tarafta. Buraya XMR diyorum. Daha sonrasında işte hangi borsayı kullanıyorsanız siz XMR Monero cüzdanına yatırma kısmına, bakın kripto yatırma kısmına seçiyorsunuz. Tabi Paribu olur, başka borsa kullanıyorsanız onu. Buradakini kopyalıyoruz. Buraya giriyorum. İsmini test yazalım. Test XMR yapalım. Ve oluşturuyorum ben. Ardından havuz şablonlarına geliyoruz. Biz XMR kazacağız. Burada havuzu madencide yapılandır diyoruz. Normalde burada var ama şu portu kullanıyor. Biz o portu kullanmayacağımız için madenci de yapılandır diyorum. Daha sonrasında miner seç diyor bize. Biz buradan XMR seçeceğiz. Görüyorsunuz şurada XMR New var. XMR New seçiyorum. Madenci yapılandır diyorum arkadaşlar. Havuz URL'sini seçmem gerekiyor. Bakın şurada yazıyor. Bunu yazıyorum. Alıyorum. Daha sonrasında portumu seçiyorum. Buradaki portu yazıyorum.
Evet, buraları çok iyi bilmiyorum ama XMR kazdığı için, RandomX kazdığı için bunu seçmemiz lazım. Buradaki standart ayarları giriyorum. CPU'yu açıyorum. Şimdi madenci kırılımı var. Mo'yu kullanmamız gerekiyor. Raptoreum ve diğer birkaç algoritmayı birden kazması gerektiği için madenci kırılımını Mo yapıyoruz arkadaşlar. Ve değişiklikleri uygula diyorum. Şablonunu oluşturuyorum. Evet, burada hata verdi görüyorsunuz. Şuraya cüzdan ve worker ismini yani rig ismini istiyor ve yazmamışım. Bakın hemen hata verdi. Burayı seçiyorum. Yani diyorum ki cüzdan adresimi oradan al, yazdığım yerden al diyorum ve seçiyorum. Tekrar değişiklikleri kaydet. Şablon oluştur diyorum arkadaşlar. Evet, şu an oluşturdum. Buraya geliyorum. XMR test diye yazmıştım. Uygula diyorum hemen. Ve buradan bağlanalım bakalım. Değiştirmediyseniz user'dır, password 1'dir. Performans kalibrasyonu yapıyor. Görüyorsunuz. Ne kadar hangi algoritmayı nasıl hızla, nasıl kazdığını ölçüyor ve ondan sonra da algoritmalara başlayacak kazmaya. Evet, CN Light, CN Heaven bu algoyu kullanıyor demek ki bunlar. Bakın CN Pico diyor. Burada var mı? Neymiş Pico? Evet, burada Pico var. Bu hangi para birimi bilmiyorum. Evet, şu an görüyorsunuz Argon 2, Astrobob VT diye bir şey var. Burada hepsi var zannedersem. Evet, şurada varmış. Dero'ymuş. Ve şu an Ghost Rider başladı. Raptoreum kazıyor. Demek ki şu anda en iyisi, en çok getirisi benim işlemcimin ve şu an tabii ki Raptoreum olarak görüyor ve onu kazmaya başladı. Evet, şu an görüyorsunuz tabii anlık bu kadar çıktı. Normalde bu kadar vermiyor. Zaten burada da dalgalı gitmiş görüyorsunuz. Şu anda kazmaya başladı. Bu yatırım adresini buraya girdiğimiz zaman direkt ben görebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi, az önce söylediğim gibi şu ayar kısmından da ne zaman ödeme almak istiyorsanız onu yazabiliyorsunuz. En düşük ne kadarmış bakalım. Burada mesela yazalım. Kendisi söyleyecek zaten. Görüyorsunuz 0.003 olarak en az ödeme alabiliyormuşum. Yani en düşük ödemeyi bu şekilde veriyor bize. Bakın şu an yaptım. Bu seviyeye ulaştığı zaman ödememi yapacak. Buradan da şuradan da ödemeleri görebilirsiniz. Ne zaman ödemeyi ve ne kadar ödeme yaptığını şu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Hiveos'ta bu şekilde çok basit bir şekilde hemen ekledik ve kazıma başladık.
Şimdi de hemen Windows'ta size göstermek istiyorum. Onun için AnyDesk ile şuradaki bilgisayara bağlanacağım. Hemen moneroocean havuzuna giriyorum. Bize burada gösteriyor. Şu an görüyorsunuz. Buradan hemen indirelim. Evet, klasörün içine dosyamızı attık arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bu Rick Jones dosyasına sağ tıklayıp düzenle diyorsunuz. Bu şekilde gözükmezse de siz Notepad olarak açarsınız. Şimdi böyle bir dosya geliyor karşımıza, bat dosyası. Aşağı iniyoruz. Yaptığımız tek şey yapacağımız burada Your Wallet adres diyor. Buraya adresimizi yazacağız. Az önce Binance'da kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. Hiçbir ayar yapmıyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece bunu kullanıyorum. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra kaydet diyorum. Sonrasında da bunu her defasında yönetici olarak çalıştırmam gerekiyor. Çünkü MSR modu aktif edemezsiniz o zaman. Onu söyleyeyim ben size. MSR modunu aktif etmek istiyorsanız yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Tekrar yaptığı gibi bütün algoritmaları kendisi check edecek. Şöyle yapalım. Check ettikten sonra da kazıma başlayacak. Buradaki işlemcim ne? Onu göstereyim ben size. Görüyorsunuz Ryzen 5 3400G, kendisinde ekran kartı olan bir işlemci. Çok güçlü bir işlemci değil herhalde. 6 çekirdek 6'da izlek mi var tam emin değilim. Google'dan bakabilirsiniz. Şu an görüyorsunuz Ghost Rider denedi. CN diyor. Tekrar bunları bütün hepsini test edecek. Test ettikten sonra da kazmaya başlayacak. Evet, şu an kazıma başladı. Garip bir şekilde mesela bu işlemci Raptoreum'u kazmıyor. Diğer bütün işlemcilerim Raptoreum'u kazıyor. Ama gariptir ki bu gördüğünüz gibi şurada RX RQ kazıyor. Şuradan bakalım RX RQ neymiş? Evet, Allah Allah. Şunu mesela bu işlemci bunu kazıyor.
Evet, işin şu an görüyorsunuz garip bir şekilde diğer 3 işlemcim, onları da göstereyim ben size bir saniye. Bakın 1920X Raptoreum kazıyor. 3900 Raptoreum kazıyor. 3950X Raptoreum kazıyor. Buradaki farklı bir coin'e geçti. Demek ki bu işlemcim, Allah Allah, bu anakarttaki işlemci Raptoreum'u çok fazla vermiyor. Onun için Arkma diye bir görüyorsunuz kripto para var ve onu kazmaya başladı. İşin garip tarafı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi işlemci kendisine uygun, ya algoritma kendisine uygun işlemciye göre coin'i kazdırmaya başlıyor. O şekilde kazım devam ediyor. Bir şey daha göstermek istiyorum. Dediğim gibi bir arkadaş demişti öyle kafasına göre algoritma değiştirmiyor, başladığıyla gidiyor demişti. Öyle olmuyor. Şimdi bakın ben bir süre buraya, şurada elektrik kesilmişti herhalde. Bakın bir buna geçmiş algo, bir buna geçmiş. Yani hangisi o an hangisi çok kazandırıyorsa kendisi o şekilde kazandırıyor. 21.50. Bakın 21.40 şurada elektrik kesilmişti. Şurayı göz ardı edin. Bakın 21.45'te Ghost Rider algosunu kullanıyormuş. Daha sonrasında 21.50'den 22.20'ye kadar Kryptonite kazmış. Daha sonra bakın 22.30'dan sonra tekrar şeye geçmiş. 22.20, evet. 22.30'dan sonra da tekrar 22.25'ten sonra da Ghost Rider'a geçmiş. Yani o an kendisi işlemci hangisi iyi kazıyorsa havuz kendisi döndürebiliyor. Buradaki de görüyorsunuz böyle bir kripto para kazıyor. Ve ama havuzda hepsi bir gözükecek zaten. Evet, şu an görüyorsunuz X olarak hemen geldi. Bakalım bu kaça çıkacak bilmiyorum. Dediğim gibi bu havuzda kazmanın avantajı şu şekilde, yani baktık ki Raptoreum değerlendi, biliyorsunuz hemen Raptoreum'a geçiyoruz. Yok bakıyoruz Heaven Coin değerlendi, hemen Heaven'a geçiyoruz. Tek tek uğraşmamız gerekiyor. Yok XMR Monero değerlendi, hemen bütün işlemcileri Monero'ya geçirmemiz gerekiyor. Burada öyle yapmıyorsunuz. Kendi miner programı kurup havuza bağladığınızda o an hangi kripto para kazançlıysa işlemcinize göre kendisi değiştiriyor ve onu kazmaya başlıyor. İşte Raptoreum olur, XMR olur, Heaven olur. Artık kendisi ayarlıyor. Nasıl bir ayarlama varsa onu bilmiyorum. Kendisi kazıma başlıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Çok uzamasını istemedim. Ama nasıl kazılacağını, Moneroocean havuzu nasıl kullanacağını size göstermek istedim. Ayarları da size gösterdim. Ödeme nasıl alacaksınız diye. Borsada da zaten aldıktan sonra kendiniz ne yapacağınızı biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Yorumlara sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Elimden gelen dönüş yapmaya çalışıyorum ve hayırlı günler diliyorum.